Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir videoyla yine sizlerle arkadaşlar. Güzel oyuncumuz Yemin dizisiyle adından söz ettiren başarılı oyuncumuz Özge Yağız boş vakitlerini küçük yeğeni Emriko'yla geçiriyor arkadaşlar. Emriko'yla çok eğlendiğini ve boş vaktini semereli geçirdiğini söylüyor arkadaşlar. Sosyal medya hesabından Emriko'yla olan görüntülerini paylaşıyor ve binlerce beğeni topluyor. Güzel oyuncumuz sevgilisi Gökberk Demirci ile de bir araya gelir ve muhteşem görüntüler ortaya çıkır. O görüntüleri izleyicileriyle paylaşır ve beğeni topluyor. Güzel oyuncumuz sevenlerini, izleyicilerini ihmal etmiyor. Aşk yolunda ilerlemede olan başarılı oyuncularımıza evlilik yolunda mutluluklar diliyoruz. İyi seyirler, hoşça kalın.